With you in the middle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mutlu Survival yeni bir bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz, hatırlarsanız zaten. Anlat bakalım abla.
En son arkadaşlar ev yapmaya çabalamıştık. Madene indi kardeşim şey buldu. Hatta bir ara evimizin yakında maden buldum ben. Oraya inmiştik. Hatta oradan ben çıktım en son. O kalmıştı orada. O düşmüştü çünkü peşime. Oradan devam ediyorduk.
Sana tabakla vururum. Tabakla vururum lan. Tabağı yüzüne geçirir, ondan sonra tekrar yüzüne geçirir. Ha bu arada bizim yatağımız yok değil mi? İyi o zaman kardeşim, ben hemen koyun böyle koyun gibi şeyler kesmeye çalışacağım. Burada bir sürü domuz var yani. Ama
Ben ağaç kesiyorum. Bize ağaç lazım bol bol tahta yani.
lan! Hızlakarak. Du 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 du. Ama kesmeyeceğim seni vallahi, sıkıldım. Koyun arıyoruz, koyun bir tane bile. Aa, koyun buldum.
Ben bir tane koyun bulmuştum zaten.
Ya koyun bak, sana tabakla saldırırım.
Ben burada aha domuz.
En iyisi baltayla saldırırım. Lan koyun niye oradan gidiyorsun bak. Bir vursam uçarsın zaten. Heh iyi. Yünü aldım.
Merhaba domuz.
Bir dakika. Hop.
İyi ölümler. Domuzcuğum.
Koşamadı ya. Yani bir tane falan kestik. Başka kesemedik. Doğru da domuz giriyor.
Ben bir tane kestim. Chest'te var. Sen onu öldürdün mü?
Hı, öldürdüm.
O zaman iki.
Minecraft'ı yeriz. <gasps> Ya abi ya. Al o madeni kapatalım.
Tamam.
Allah ya. Kapatalım bu madeni vallahi bak.
Sen de buraya uçmuşsun ya. Vallahi bak.
Kim?
İnek. Lan inek neredesin? İnek burada mı? İki tane deri oldu. Ha bu arada deriden zırh yapabiliriz yani. Ben koyun gördüm sandım.
<clears throat>
Ne öhe öhem diyor. Evet.
Evet arkadaşlar, sizden tam tam tamına 1000 like.
1000 like. 1000 like. 1000 like isterseniz şey. Devamı gelir arkadaşlar. 1000 1000 1000.
Evet, 1000 like'a devamı gelir. Zaten Mutlu Survival 2 bu.
Yani.
İnşallah 1'e 2 yazıp atmayız.
Çünkü arkadaşlar böyle like para kazandırmıyor, bunu biliyorsunuz.
Daha diğerini de atmadık.
Like sadece bizi mutlu ediyor. Aboneler de bizi mutlu ediyor.
Evet. Biz de o yüzden video çekiyoruz. Tam bir işsiziz. Öyle ama.
Doğru söylüyor.
Oyun kastı. Çok fazla ağaç kastım.
Oo, adam çok fazla ağaç kazdı, oyun kazdı.
Kazdı.
Kazdı. Kastı.
Kazı.
Oğlum elmayı şey diye gördüm, korktum ya.
Ne diye?
Örümcek diye gördüm.
Zombiler çıktı ki.
İşte örümcek diye korktum ben, o yüzden korktum zaten.
Aha, mutant ağaç. Mutant ağaç 2.
Vallahi çok korkuyorum ya. Her şey...
Ben zombileri açınca çok korkuyorum.
Niye?
Ne bileyim ya.
Altına.
Evet, mutant ağacı da bitirdik.
Ben koyun arıyorum hala. Oo domuz, lavın yanında ne yapıyorsun?
Bence artık eve gidelim.
Neyin kırıldı senin? Lan neyin kırıldı?
Balta.
Bir dakika lan, birisi mi geliyor bu eve? Lan birisi gelmiş.
Benim la benim.
Kömürlerin birleşimi 50. Çoğu benim zaten. Sen 8 tane kaldın. Kalmışsın. Al şu kömürleri eritelim mi?
Kömürü niye eritiyorsun?
Kömür demişim. Elmasları. Elmas demişim. Zümrütleri demişim. Evet, demirleri. Demirleri eritelim mi?
Kalsın biraz.
Niye kalsın oğlum, kılıç yaparız işte. Ondan sonra... Aa, zombileri atsana ya. Vallahi bak.
Daha değil. Ev bitmedi çünkü.
Abla tamam, zaten evi o kadar büyük yaptın ki.
O büyük mü? 10 çarpı 10 yaptım.
10 çarpı 10. Büyük.
Şimdi bunu nereden böldük? Tam şuradan böldük.
Bir dakika lan, ben dışarıda koyun mu gördüm? Yoksa bana mı öyle geldi? Ha, Thomas kaçırıyor beni. Artık madene de yavaş yavaş girişelim abla. Değil mi? De bizim acilen yün bulmamız lazım. İşte gidiyorum bir şey.
Evimizin modeli şu şekilde olsa olur.
Tamam. Anne geliyorum.
Bu boşlukları cam döşeyeceğiz.
Kum toplayayım mı?
O var da biraz da topla, yetmez o.
Şakasına söylemiştim. Allah böyle yani arkadaşlar sıkılıyor. Daha eğlenceli bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Zombileri açalım. Harbiden ama bak o zaman eğlencesiz oluyor oyun. Ben bile sıkılıyorum yani. O demirleri onlarla kılıç yapalım. Ondan sonra da savaşalım. Yani. Değil mi?
Mantıklı.
Yani böyle arkadaşlar sıkılıyor ve ben de sıkılıyorum. O değil, ben de sıkılıyorum.
Sen sıkılabilirsin istediğin kadar.
Kardeşini sattı.
Bir YouTube kanalı. Şok şok şok. Bir YouTube kanalı yüzünden kardeşini sattı.
Ablam beni satmaz değil mi abi?
Evet.
Evet yani. Ben
Belki de hayır.
işte gidiyorum. Bir şey.
Ay şu şarkıyı söyleme.
Kırayım canlar, kırayım.
Kırma çünkü zombiler için.
Vallahi mı?
Vallahi.
Tamam oğlum, ben hemen şey yapıyorum. Şu demirleri eritiyorum artık. Tamam mı? Bir iki tane falan. Demirleri eritiyorum. Aa, burada şey var mı? Koy demirleri abi. Eri eri eri, çabuk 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 çabuk.
Hayır, geliyorlar.
We so
Geliyorlar.
Vallahi mı? Dövüş sen dövüş.
Orada örümcek var, bizi görmedi.
Demirlerin iki tanesi oldu mu? İki tane olmuş. Bir tane kılıç yapıyorum. O kimin olsun?
Şimdilik sen al. Sen beni bir koru.
Tamam.
Ben çünkü yavaş yavaş ev tamamlayacağım.
Oğlum kapıları niye kapatmadın?
Açık mıymış?
Lan kapat. Tamam, kapatmıyorum.
Sen gözcülük yap. Bence biz iki kat yapalım. En üst kata da gözcü kulesi yapalım.
Allah hadi. Dur, kaç tane oldu? Aa, hepsi bitmiş. Hemen şey yapıyorum abla sana da.
Ne?
Kılıç kılıç. Sana kılıç yaptım, al. Attım şöyle. Bu arada meşalemiz vardı bizim. Yok muymuş? Dur birazcık da meşale yapayım ben. Etraflarını.
Madeni açtım Ahmet.
Ya kapat o madeni ya.
<laughs>
Allah Allah. Maden açarsan tabii ölür. Esprisine dedim ben.
Ama yanında maden açılıyor. Ben ne yapayım?
Allah koyuyorum şöyle.
Bak yine maden açıldı. Dikkat et, basma.
Lan.
Geri kapatırım.
Kapat yani, dur şuralara biraz ışıklandırma koyalım. Tamam. Ama ikimiz
Hii, dur, tahta bitti.
kaç tane? Bir tane var. Bir tane ne yapabiliriz?
Oğlum şunu niye oraya koydun?
Oha ya, iskelet var vay.
Nerede?
İskelet var, bayağı bildiğin iskelet.
Az sonra dalarız da.
Pepe değil, Pepe değil bak, Pepe yanlış.
Ahmet şu meşaleyi bir alır mısın? Kıracağım yoksa.
Hangi meşale?
Buradaki.
Hı.
Aldım.
Geri koy. Şuraya kazayım da.
Şuraları falan koydum yani. Dur oraya koy.
Bu ne biçim bir ışıklandırma sistemi Allah aşkına?
Abla ne yapayım? Şu an zombiler var. Sen düzenlersin ondan sonra. Bak örümcek bizi neredeyse gör. Lan domuz senin ne işin var bu evde?
Ne bağırıyorsun? Zombi geldi zannettim. Ahmet dalalım mı arkadaşlar, sıkılmasınlar.
Hı?
Ah, <laughs> korktum.
Oğlum amına koyacağım ya senin. Gerizekalı örümcek, seni amına koyacağım ya.
Vallahi korktum ya.
Vallahi ya.
Bip buraya. Hastı.
Bir de zehirledi beni.
Geçmiş olsun. Kardeş o bizi oradan nasıl gördü?
21 saniye, 20 saniye.
Kardeş.
Ama demek o bizi gözetliyormuş amına koyduğumun şeyi ya.
Bence daha fazla küfür etmesen iyi olur.
Tamam.
Çünkü sevdiklerimiz izliyor, duyarlarsa ağzımıza ederler. Her neyse.
Hayır düzeldim.
Zorluk 1 derecede 2 derece açayım mı?
Hayır açma. Korkuyorum.
Vay skeleton, gel şunu bir öldürelim.
Abi. Dur iskelet öldürmek basit.
Ben de alıyorum.
Bir dakika ya, o anda da şeyler oluversin. Kumlar.
Ay daha düştüm.
He sabah oluyor. Tamam şimdi kurtuluruz birazdan. Lan amınıza koyduklarımın.
O değil, bir yardıma gel.
Neredesiniz lan? O nereden lan, neredesin?
Sudayız. Sudayız. Kaç Ahmet, ölmek üzereyim. Kaç kaç kaç. Ahmet gel, biraz canımız olsun.
Nerede? Öldürdün mü?
Ölmedim.
Öldürdün mü diyorum.
Hayır.
Nerede o?
Suyun içindeydi.
Lan suyun içinde yok ki.
Canım çok az, gidemem.
Su nerede işte? He.
Tam karşımızdaki saf.
Ha orada.
Arkadan da alacağım.
Lan dal şuna.
<laughs>
O vuramıyorum ya. Böyle bir lag var mı? Vuramıyorum ya. Adamın dibine kadar geliyorum, vuramıyorum.
Abi şuradaki madeni kapatmamışsın. Çekil, ben kapatırım.
Vallahi bak. Ben şurayı kapalı durayım.
Olsun, ok da kazandık. Sorun yok. Kaç tane oldu? Ha, tamam. Da bir şey söyleyeceğim.
Daha pişiyor. Ne?
Sabah oldu ya, yavaştan kılıcımız yanımızda dursun. Bir gidelim kürek yapalım.
Yani. Kürek ne alaka?
Kum kazacağız ya.
Küreye gerek yok ki abla. Tabak çok güzel kullanıyor. Harbiden niye abla? Niye kürek yapıyoruz da? Şey elimizle de güzel kırıyoruz.
Olsun, ben kürekle kıracağım. Havalı olsun.
Ne var? Yalnız madenlere geçelim çünkü üstümüze bir zırh lazım. Doğru söylemiyor muyum?
Şimdi girme, dur bakalım biraz daha ilerleyelim.
Ben gireceğim ya. Birkaç tane.
En azından yalnız gitme diyorum, anlamıyor musun?
Niye ben kaç kere kendi başıma madene gittim.
Ama bu sefer zombilere çık canım.
Gel işte yardıma. Yani gelmiyorsun ki yardıma. Gelsen anlarım.
Şunları kırayım. Bunları şeye bırakacağım pişmeye, öyle geleceğim.
Tamam.
Canım az çünkü, anlatabiliyor muyum?
Bir 36 tane şey oldu. Oha lan çok acıkmışsınız.
Koyun var.
Allah bizim hemen şeyi toplamamız lazım, yemek. Yoksa biz açlıktan öleceğiz artık.
Şurada iki tane koyun var. Dalıyorum abi. Dalıyorum.
Bak koşamıyorum artık açlıktan.
Koyun varmış diye duydum.
O değil de açlıktan koşamıyorum ben ya.
Ben de acıktım.
Ben açlıktan koşabilirim.
Koyun varmış diye duydum.
<laughs> Hepsini aynı şey.
Hacı sen koyun musun? Koyunum abi. Koyunum abla.
Abi ne demek lan? Abi mi? Oha lan evimizin yanına dadanmış bildiğin.
Git öldür. Kaç tane oldu? İki tane chest'te vardı. İki tane bende o var. Dört. Bir tane sende var. Beş. Bir tane eksik.
Buluruz yani, zombiler açık ya. Herkes bizim eve dadanıyor. <laughs> Toplayın bela kaldıracağız evi.
Hacı burada ev varmış diye duyduk.
Abi domuz filan.
Creeper. Ahmet evimizin yanında. Ahmet koş. Ahmet koş. Ahmet eve doğru koş Ahmet.
Koşamıyorum ki. Vallahi bak koşamıyorum. Nerede o?
Tam evimizin yanında.
Püf, orada patlasın kendi kendine ölsün o. Yani gerizekalı.
Patla salak. Gerek kalmadı, öldürdüm.
Oh. Ya şu işler TNT şey lazım oluyor. Bir dakika, chest'te bir tane var mıydı?
Burada domuz varmış diye duydum. Abi koşunca acıkıyoruz ilk defa ya.
Şurada 5 tane elma var. 2 tane et var.
Ha koyun.
Abla.
Ha.
Şey bir dakika ben de.
Lan lava düşme salak. Ulan salak.
Oh be, yatak yapabileceğiz artık. Burada bir tane var. Burada 3 tane var. Sen kaç tane topladın?
3.
Heh iyi. Tam yapabiliyorsun.
Sendekileri de versene.
Al.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Orada koydum chest.
Atadi, atadi.
Ha bu arada ben biraz şey toplayacağım ya.
Oğlum şurada ne var? Ha, cam varmış artık.
Abi çok açık. Aa inek var. Koş. İnek var, şey var.
Şey sen bana vermedin ki. Ha, iki chest'e koymuşsun, tamam.
İnek ilk önce senden baş.
Geceleri uyuyabiliriz ama bence maceraya atılalım.
Yani. Hadi be. Şarjı tak.
Şarjda takılı olmuyor ki.
Vallahi mi? Heh.
Yataklarımız hayırlı uğurlu olsun. Birimizinkini.
Abi hemen çok şey oluyoruz ya.
Abi senin maşere dizisini var ya.
Ama zombileri kapatınca hiç acıkmıyor. Böyle bir şey var mı?
Bu geceyi de atlatırız, video biter zaten. Tam heyecanın yerinde bırakmayalım arkadaşlar. Şey yapmasınlar. Meraktan çatlamasınlar.
Çatlarlarsa biz ölürüz. Şuraya cam alayım. Ya ben de ara sıra camları yerleştiriyorum bak. Böyle hiç yerleştirmiyorum diye. Koymayayım bu yana. Tamam. Şu an kapatacağız artık.
Ben acayip acıktım. Ölmeden biraz şey içersem, yersem onu. Şunları da kızartalım ya.
Kızartmaya gerek yok. Aa bak ben chest'i. Ama bu arada sana bot yapıyorum, haberin olsun.
Bot yapma.
Deriden bot. Niye? Deri bot.
Olsun kalsın.
Niye, ne yapayım?
Ya şu anda ihtiyacımız yok, yapma. Ya var da o kadar fazla değil. Çekil bayım. Ocaktakiler benim.
Ocakta yemek aldım bir tane ama.
Tamam sorun yok. Bir tane daha var. Şimdi
Oha ya, pişirince daha çabuk şey karnımız doyuruyor.
o yüzden diyorum ya pişirelim şunları diye. İki tane daha koydum. Biri senin biri benim. Ay.
Şey yiyecek mi?
Ne?
Oh. Al ye onu.
Pişmemiş eti niye yiyeyim?
Yo, pişmemiş et değil ki o.
Ahmet diyelim.
O inek eti. Onlar da pişirdiğimiz domuz eti.
Tamamdır, karnım doydu. Bunu da sonra pişiririz. Ahmet vereyim mi et, yer misin?
Al hadi madene girelim artık.
Yer misin et? Aç mısın?
Kaç değilim, boş ver. Hop orada yanımıza bir sürü yemek al. Ben artık madene giriyorum.
4 tane elma aldım.
Ve kazmanız var mı?
İkisine gitmeyin.
Benim bir tane...
Hiçbir altımız yok, dön eve.
Allah, benim bir tane kazmam var. O da taş kazma zaten. Biraz şey demir toplayayım. Onlarla şey yaparız zaten. Ama sen de bana yardım etmen lazım.
Ya geleceğim işte, bekle.
Ben maden alıyorum. Maden, he, o madene gireriz dur. Evinin hemen aşağısındaki madene girebiliriz bak. Bir dakika, şurası maden yok değil.
Ya oğlum maden şurada, maden var, oraya gidelim ya.
Kır orayı. Kır kır kır.
Aa çok hızlı koşuyorum.
Yemekleri aldın değil mi?
Aldım, 4 tane elma aldım.
Oh, iyi.
Neredesin oğlum?
Bir dakika. Ben şuradan giriyorum direkt.
Ahmet burada maden var, sen nereye gidiyorsun?
Allah hemen yanı zaten. Ma yanı. Hemen yanında düştüm zaten.
Oh.
Beni takip et. Hatta ışıkları takip et.
Ben buradan girdim, kusura bakma.
Allah ışıkları takip et. Niye oradan ta oradan giriyorsun ki?
Biz seninle aynı madende değil miyiz?
Ay, madene girdin mi sen?
Evet.
Ama oradan girme. Orası bana çok uzak.
Buraya mı girdin sen?
Hemen ya orası değil bak. Hani evimizin yanındaki maden var ya işte.
Ya oğlum niye oraya giriyorsun ya? Üf.
Niye?
Kusura bakma, ben kendi bildiğim yere giriyorum.
Meşalen yok değil mi?
Evet.
Bir yaya giremezsin işte.
Gitar alırsam girerim ama.
Efendim?
Ya oğlum mal gibi niye oraya kırıyorsun? O maden oraya bağlı canım benim ya.
Abla ben nereden girdim biliyor musun? Var mı? Bak oradan girdim işte. Işık. Hadi gel.
<laughs>
Ben de diyorum nereye düştü?
Bir dakika.
Oha ya bir dakika. Bir burada delik var. Bir de burada delik vardı. Ben oraya giriyorum ama.
Neyse hiçbir şey anlamadım. Gelin. Bir dakika lan, biz oraya mı gittik?
Şuraya girelim ya.
Ha, oraya gittik.
Ahmet burada bir sürü kömür var, gel.
Sen onları kazalım.
Ama yalnız ışık lazım.
Işık koydum oraya. Ha. Al.
Sağ ol.
Su bulduk. Evet, su. Dünyanın en güzel suyu. Burada da kömür.
Dikkat et, önüne her an skeleton vesaire çıkabilir.
Vallahi çok korkuyorum ama. Bir de 3 kalbim var. Ama cesurum. Şuraya koy. Bizim geldiğimiz yolda bir sürü şey var. Direkt benim yanıma gel abla, beni koru.
Ya da direkt suyu kapatsam.
İstersen sudan kayarak gel. Su. Burada zombi var mı? Zombi kardeşler.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kadar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burada videoda bir duyurumuz olsun. Kardeş kanalımız var arkadaşlar.
Gamer.
Ona ulaşmak için aşağıdan gelin. Bulabilirsiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Aa, demir buldum.
Evet arkadaşlar, bu kadar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.